Arkadaşlar selamünaleyküm. Focus HMI tanıtım videomuza hoş geldiniz. Focus HMI Türk malıdır. Şimdi ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz Focus HMI'yi enerjilendirdim. Bu arada Focus HMI programını fultek.com.tr adresinde programlar Focus HMI sayfasından indirebilirsiniz. Bu sayfa yapım aşamasındadır. Fakat indirme ve yükleme ile ilgili gerekli bilgileri burada bulabilirsiniz. Bu bölümde anlatılıyor. Ben tekrar tekrar anlatmayayım. Sadece şunu söyleyeyim. Focus HMI Java sanal makinesinde çalışır. Java sanal makinesinin kurulu olduğu her işletim sisteminde çalışır. Ve Java'nın çalışmadığı hiçbir platform yok. Windows'ta çalıştırabilirsiniz, Linux'ta çalıştırabilirsiniz, Raspberry Pi, Orange Pi gibi çok küçük cihazlarda dahi çalıştırabilirsiniz. İkinci bölümde Raspberry Pi ve Orange Pi kurulumu ile ilgili anlatımları görebilirsiniz. Focus HMI'yi Fultek marka HMI panellerle herhangi bir ücret olmadan kullanabilirsiniz. Raspberry Pi ve Orange Pi gibi platformlarda kullandığınızda 10 tag'a kadar, 10 etikete kadar ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. 10 etiketten sonra lisans ücreti gereklidir. Henüz bunları belirlemedik ama çok küçük ufak rakamlar olacak. Büyük lisans bedelleri olmayacak. Onu söyleyebilirim. Şu anda operatör panelimizde Focus HMI programı açıldı ve ilk ekranımızı görebilirsiniz. Focus HMI size geldiğinde default proje olarak bu ekranda gördüğünüz proje açılacak. Ekran parlaklığı çok yüksek olduğu için daha kameraya çok parlıyor. Biraz ekran parlaklığını düşüreyim. Şimdi daha iyi bir görüntü oluştu. Focus HMI ekran parlaklığı 600 nits'tir. Bu çok yüksek bir rakam. Neredeyse gün ışığında bile ekranı görebilirsiniz. Farklı bir modelimiz de var. Onda 250 nits ekran parlaklığı. Kapalı ortamlarda kullanacaksanız daha düşük ekran parlaklığını tercih edebilirsiniz. Gün ışığı yansıyorsa mutlaka yüksek parlaklıkta olması lazım. Evet, buradan Focus HMI programını indirdikten sonra Java'da kurulu ise Masa üstünüze Focus HMI ikonu gelecektir. Bu ikonu tıkladığınızda Java versiyonu uyumsuz, gerekli olan Java versiyonu 11.0.8 şeklinde bir ikaz alıyoruz. Bu ikazın sebebi benim bilgisayarımda birçok Java versiyonu kurulu. Onları göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada 8 tane Java'nın farklı versiyonu kurulu ve default olarak bunlardan 11.0.8 haricindeki bir tanesi seçili. Bu nedenle bu ikazı alıyorum. Kurulumun açıklandığı sayfamızda bununla ilgili gerekli bilgiler, bu ikazın alınmadan nasıl çalıştırılacağı ile ilgili bilgiler mevcut. Bu ikaza tamam diyerek devam ediyorum. Programın çalışmasını engellemiyor. HMI başlığı altındaki bağlantı adresine tıklıyorum ve takılı olan HMI panelimin IP adresini, bağlantı ayarlarını giriyorum. Bağlantı test dedim ve bağlandım. Burada daha fazla bir işlem yapmıyorum. Bu pencereyi kapatacağım. Ama küçük bir parantez açayım. Eğer Orange Pi ve Raspberry Pi gibi cihazlarda kullanmak istiyorsanız bu bağlantıyı sağladıktan sonra firmware yükle butonu ile Focus HMI programlarını Raspberry Pi ve Orange Pi'ye transfer edebilirsiniz. Bu butona bastıktan sonra yükleyeyim ben. Farz edelim ki bizimkisi bir Raspberry Pi veya Orange Pi olsun. Çok kısa sürecek. Gerekli bütün programları otomatik tanıyor. Raspberry Pi veya Orange Pi'ye göre yüklüyor. Artık yükleme bittikten sonra runtime çalıştır diyebilirsiniz. Az önce gördüğünüz default varsayılan proje Raspberry Pi veya Orange Pi ekranında biraz sonra göreceksiniz. Evet, Focus HMI ekranında gördüğünüz gibi. Yine HMI başlığı altında indir linkine tıklayarak şu anda HMI'de çalışan programın projesini bilgisayarıma indiriyorum. Ve kaydedileceği yeri yazıyorum. Projeye Focus HMI projesi ismini verdim. Dosyalar indiriliyor. İndirme tamamlandıktan sonra program kapatıp kendisini tekrar açtı. Yine aynı Java uyumsuz hatasını aldık. Bu mesaja tamam diyorum. Ve Focus HMI tekrar açılıyor. Bu bilgisayarda birçok Java versiyonu olmasına rağmen ben bu mesaj olmadan da çalıştırabilirim.
Ekranda masa üstüne kaydettiğim Focus HMI klasörünü açtığımda bu proje içerisinde Project isimli bir kısa yol var. Bu kısa yola tıkladığımda artık doğru Java versiyonu ile birlikte program herhangi bir hata vermeden açıldı. Ekranları burada görüyoruz. Screen 0'a tıkladığımda Focus HMI ekranında çalışmakta olan programın kodunu görüyorsunuz. Bu arada ekran parlaklığı yine yükseldi tabi. Ben bunu tekrar düşüreyim. Evet. İlk bağlantımızı gerçekleştirdik. Focus HMI'de çalışan programı aldık. Kendi bilgisayarımızda görüyoruz. Küçük bir değişiklik yapalım. Ve yaptığımız programı Focus HMI, Fultek HMI'ye yükleyelim. Upload butonuyla değişikliği kaydedelim ve HMI'ye yükleyelim. Bu arada programım İngilizceye döndü. Çünkü Fultek HMI'nin içinde default proje İngilizceydi. Bu yüklemeyi yaptıktan sonra küçük bir Türkçe proje birlikte yapalım. Onu da nasıl yüklendiğini görelim. Evet, gördüğünüz gibi Fultek HMI üzerindeki proje değişti. Artık farklı bir ekran var. Bu şekilde Fultek HMI'ya Focus HMI programı ile bağlantıyı kurduk. Programı download ettik, upload ettik. Şimdi programın dilini Türkçe olarak seçiyorum ve yeni bir proje kaydediyorum. Masa üstünü seçelim. Bu projeye de kendi adımı vereyim. Salih isminde bir proje oluşturacağım. İlk önce ekran ölçüsünü soruyor. Bizim temel iki modelimiz var şimdilik. 7 inç ve 10 inç. Veya farklı özel bir boyut kendiniz yazabilirsiniz. Biz 7 inç olarak seçimimizi yapalım. Boş bir proje oluşturduk. Haberleşme kısmına tıklayıp birkaç tane etiket oluşturuyorum. Bu etiketlerin tipini dilediğim gibi ayarlayabilirim. Ve ekran başlığı altında yeniye tıklayarak da yeni bir ekran oluşturuyorum. Oluşturduğum ekranda bir I/O alanı seçiyorum. Değer kısmına etiketi seçiyorum. Bir tane kaydırıcı koyalım. Ona da tag 2 etiketini seçelim. Minimum maksimum değerlerini ayarlayabiliriz.
Bir de ilerleme çubuğu koyalım. Buna da aynı etiketi seçelim. Bir tane de buton koyalım. Butonun fonksiyonunda da çeşitli fonksiyonlar seçebiliyoruz. Biz sayfayı kapatı seçelim. Ve bağlantı ayarlarına baktık. IP adresi doğru. Hazırladığımız projeyi Fultek HMI'ye yükleyelim. Dosyaların yüklenmesi tamamlandı. Şimdi HMI'de açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldı. Üstüne tıklayarak farklı değerler verebiliriz. Bunu çok küçük ayarlamışız. Tutmakta zorlanıyorum. Şuraya tıklayarak hareket ettirebilirim. Bir de sol elimle ekrana tıklıyorum. O da çok zor oluyor tabi. Bu arada çok parlak oldu. Videoda çok iyi gözükmeyecek. O parlaklığı ayarlamanın yolunu da göstereyim size. Ekrana bir I/O alanı ekledim. Değer tipinde backlight isimli sistem taglarından bir tanesini seçtim. Projeyi tekrar yüklüyorum. Dosya transferi tamamlandı. Şimdi Focus HMI Runtime'ın Fultek HMI'da çalışmasını bekliyoruz. Evet. Şimdi daha iyi görünüyor. Evet arkadaşlar, biraz daha bu dersin asıl hedefine ulaştık. Fultek HMI'ye programı nasıl yüklenip nasıl indirildiğini gördük. Focus HMI'de ilk projenin nasıl yapıldığını gördük. Çok hızlı bir şekilde birkaç dakika içinde Focus HMI programının diğer özelliklerinden bahsedeyim. Screen, ekran design sayfası şu anda bir tane açık. Burada ana program var. Dilersek aynı anda birçok ekran designer açabiliriz. Her birinde yan yana başka ekranlarda birlikte çalışabiliriz.
Sağ taraftaki nesne listelerinden seçip ekrana ekliyoruz. Sürükleyip bırakarak ve seçili olan nesneye göre sol alt bölümde bu nesnenin özelliklerine bağlı olarak bir liste oluşuyor. Sağ alt tarafta kullanılan nesnelerin listesi var. Üst pencerede, üst menüde bazı işlemler yapabiliriz. Nesneleri çoklu seçtiğimizde soldan eşitle, sağdan, alttan, üstten şeklinde veya boyutlarını eşitle şeklinde işlemler yapabiliriz. Bu nesneleri eşit dağıt uygulamasını kullanabiliriz. Aynı zamanda seçili nesneleri grup yapıp daha sonra bu grubun bir ögesine tıkladığımızda bütün grubun seçilmesini ve birlikte hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Grup, ungroup seçenekleriyle grubu birleştirip tekrar dağıtabilirsiniz. Bir nesne üzerinden sol alttaki nesne özellikleriyle ilgili bazı açıklamalarda bulunalım. Yerleşim, nesnenin ekrandaki konumu, boyutu ile ilgili bilgilerdir. Bunları buradan değiştirebilirsiniz. Bunları bir etikete tanımlayıp runtime'da bu etiketin değerine bağlı olarak boyutlanmasını, ekrandaki konumunu değiştirmesini sağlayabilirsiniz. Değer bu butona basıldığında bir etiket seçip basıldığında bu etiketin 1 olmasını bu toggle buton, toggle butonda bir kere bastığımızda 1 olur, bir daha bastığımızda 0 olur. Push butonda ise bastığımızda 1 olur, bıraktığımızda 0 olur. Toggle buton yerine checkbox, tercih kutusu kullanabilirsiniz. Fonksiyon bu butona tıklandığında yalnız buton olmayabilir. Bir I/O alanı da olabilir, etiket alanı da olabilir. Birçok nesnede fonksiyon özelliği var. Fonksiyona tıkladığınızda açılan pencerede sabit bir değerin bir etikete transfer edilmesini, bir etiketin veya bir etiketin değerinin başka bir etikete transfer edilmesini, bir script'in çalıştırılmasını, raporun oluşturulmasını, bir nesnenin printer'a yazdırılmasını, bir başka sayfayı açmayı, sayfayı kapatmayı, burada bazı standart işlemler var. İşte touch kalibrasyonunu çağırmayı, desktop'ı göstermeyi, restart ile yeniden başlatmayı, birçok fonksiyonu burada bulabilirsiniz. Birden çok fonksiyon ekleyebilirsiniz. Örneğin biz şöyle bir fonksiyon ekleyelim ve altına başka fonksiyonları ekleyelim.
Burada herhangi bir sınırlama yok. Birçok fonksiyon ekleyebilirsiniz. Bu fonksiyonların çalışma sırasını değiştirebilirsiniz. Yazı tipi, bu nesnenin yazı tipi ile ilgili yazı tipini değiştirebilirsiniz. Bu değiştirdiğiniz yazı tipini bir etikete bağlayarak bu etiketin değerine bağlı olarak daha büyük, daha küçük veya farklı şeyler yapabilirsiniz. Pardon, bu yazı tipi değildi. Bu butonun üstündeki yazı idi. Bu yazı şu şekilde tagın değerine bağlı olarak değişebilir. Yazı tipi burada arka plan rengi, arka plan resmi, ön plan rengi yazının rengidir. Bunları değiştirebilirsiniz. Arka plan renginde bir renk seçim kutusu açalım. Kırmızı rengi seçelim. Yazı da kırmızı olduğu için gözükmüyor. Başka bir renk seçelim. Yeşili seçtik. Evet. Bu nesneyi en öne alalım. Şu anda en önde. Bu nesneye transparan özelliği kazandırabiliriz. Böylelikle nesne arkasındaki nesneleri de gösterebilir. Veya opak özelliğini kapattığımızda nesnenin dış çerçevesi olur ama içinde bir renk olmaz. Tabi bu arkadaki toggle butona yine de erişemeyiz. Buna tıkladığımızda eriştiğimiz şu büyük butondur. Toggle buton gözükse de altta kaldığı için erişilmez. İzinler, bu butona tıklandığında bunu tekrar buton gibi kullanalım. Sizin kafanızı karıştırmasın. Evet. Bu butona tıklanma izinlerini tanımlayabiliriz. Etiketlere bağlı olarak tıklanabilir veya tıklanmaz. Görünür görünmez durumlarını ayarlayabiliriz. Stil bölümünden her nesnenin farklı stil özellikleri vardır. Bunların hepsini kullanabiliriz. Benim en çok sevdiğim özelliklerden biri kenar özelliği ve başlıklı kenar. Mesela buna sakın tıklama diye bir başlık verdim. Kenarını kenar olarak seçmiştim. Yazının rengi beyaz oldu, gözükmüyor. Çizgi renginden şöyle seçelim. Yazı tipini de biraz daha büyük yapalım. Evet. Bunun konumunu üstte, altta, solda, sağda şeklinde değişik şeyler ayarlayabiliriz.
Burada çok özel nesnelerimiz de var. Grafiklerimiz var ve o oldukça kabiliyetli grafiklerimiz var. Birçok özelliğine buradan erişebilirsiniz. Analog saatimiz, dijital saatimiz, dijital paneller, gösterge, yine göstergenin de hızlı bir şekilde şekillendireceğiniz çok güzel arayüzlerine sahiptir. Barkod. Bu barkod string tipindeki kendisine tanımlı olan değeri barkod olarak gösterir. Yani o değeri kodlayarak barkod olarak okumanızı bir barkod tabancasıyla ekrandan okuyabilirsiniz. Veya buraya bir buton koyarak bu butonda fonksiyonda yazdır fonksiyonu ile bu kare kodu printer'a gönderip yazdırılmasını sağlayabilirsiniz. Bunları kapatalım. Biraz daha alarmların izlendiği bir alarm nesnesi var. Nesnenin üzerindeki alarm, no, mesaj gibi başlıkları stil bölümünden dilediğiniz başlıkları verebilirsiniz. Olayların izlendiği, operatörün ekran üzerinde yaptığı her işlem olay database'ine kaydedilir ve bu database'deki değerleri de bu ekranda inceleyebilirsiniz. Örneğin saat 8'de pompayı açan bir operatör ben pompayı açmadım diyemez. Çünkü kayıt altındadır ve buradan görebilirsiniz. Bu da reçetelerin izlendiği, kontrol edildiği bir program. Runtime'da yeni reçete oluşturup farklı kaydetle kaydedebilirsiniz. Mevcut reçeteleri değiştirebilirsiniz. Bu da web sayfalarını HMI ekranında izlemek için kullanacağınız bir web browser. Evet. Screen Designer bölümünü kapatalım. İkinci sayfamızda açıkmış. Onu da kapattık. Haberleşme bölümünde etiketlerin tümünün listelendiği bölümdür. Fulmatic 7 RS485 bir bağlantı ekleyelim. Şu anda RS485'ten tek bir PLC'miz var. Bir PLC daha ekleyelim. Bir PLC daha ekleyelim. Eklediğimiz PLC'leri seçip belli adresleri girelim.
Ethernet'ten bir PLC ekleyelim. Yine etiketler oluşturalım. Modbus'tan ikinci seri porttan çalışmak üzere şurayı TTS2 yaptığımızda ikinci seri port oldu. Yine birçok istasyon ekleyebiliriz. Her istasyonda etiketler oluşturabiliriz. Aynı anda bir tane de Modbus TCP ile bir cihaza bağlanalım. Onda da etiketler oluşturalım. Profinet'ten de bağlanalım. Yine etiketler oluşturalım. Burada data tipini değiştirerek örneğin input word 100 adresini okuyalım. Hostling'ten de oluşturalım. Bir tane de Omron PLC'ye seri port üzerinden bağlanalım. Ama Fultek HMI'de iki tane seri port var. Biz 3 tane seri porttan bağlanmak istiyoruz. Demek ki bir USB seri port cihazı Fultek HMI'ye takmamız gerekiyor. Bu şekilde çok sayıda seri port takabiliriz. Her birinin adresini farklı olacaktır. Aynı anda birçok seri portla birlikte çalışabiliriz. Ama bizim cihazımızda şu an böyle bir şey yok. Ethernet, Fins Ethernet için de ekleyebiliriz. Aynı işlemleri onda da yapabiliriz. Evet arkadaşlar, aynı anda yüzlerce PLC'ye bağlanabilir. Tek bir HMI aynı anda yüzlerce PLC'ye bağlanabilir. Bu PLC'ler olmadığı için bunları kaldıralım. Şu anda Ethernet'ten bağlı olan bir tane PLC'miz var. Flagword 0'da da sürekli değişen bir değer tanımladık. Bu tagın adı tag 12 ve haberleşme kısmına geliyorum. Burada size başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bir yeni tag oluşturdum. Tipini float yaptım ve adres kısmına tag 12 bölü 10 dedim. Bu PLC'den okunan tag 12'nin 10'a bölünmüş halinin tag 14'te gösterileceği anlamına gelir. Yeni bir tag daha ekledim. Tipine boolean dedim. Ve buna da tag 12.3 dedim. Bu da tag 12'nin 3. bitinin bu tag 15 etiketinde gösterileceği anlamına gelir. Eğer ekranda tag 15 bitini 1 0 yaparsam o da gidip tag 12'nin 3. bitini değiştirecek ve o değeri PLC'ye transfer edecektir. Ekranımızı açalım ve size tag 12, tag 14 ve tag 15'i gösterelim.
Pardon, tag 12'yi yukarıda gösterelim. Tag 14'ü burada gösterelim. Tag 15'i de burada gösterelim. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Bir tane daha boolean tipinde bir etiket yaptım. Bu da tag 16 ve haberleşme kısmına geldiğimde istasyonu seçip tag 16'yı hata etiketi olarak seçtim. Böylece PLC bağlantı hatası olduğunda tag 16 1 olacak. Hata gittiğinde 0 olacak. Ve ekranda da şöyle bir etiket yazalım. Bu yazdığımız etiketin içine de PLC hatası yazalım. Bunun görünürlüğünü de tag 16 tagının true olduğunda bu gözüksün. PLC hatası varsa gözükecek, PLC hatası yoksa görmeyeceğiz bunu. Yaptığımız programı HMI'ye yükleyelim. Fakat yine ekran çok parlak olacak. Backlight'ı ayarlamayı yine unuttuk. Umarım görürsünüz. Dosyaların transferi tamamlandı. HMI'nin açılmasını bekliyoruz ve HMI açıldı. Gördüğünüz gibi ekrandaki değerler çok hızlı güncelliyor. Focus HMI bir sorguyu PLC'ye sorup alması 30 milisaniye sürer. Eğer tabii ki PLC hızlı bir şekilde cevap veriyorsa, yavaş çalışan PLC'lerde bu süre uzar. Ama Focus HMI son derece hızlı çalışır. Şöyle söyleyeyim. Ethernet'ten 100 tane 16 bitlik değişkeni saniyede 100 defa, her birini saniyede 100 defa okuyup yazabilir. Evet arkadaşlar, Focus HMI'yi tanıtım videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Focus HMI yerli üretim operatör panelidir. Fultek Kontrol Sistemleri tarafından üretilir. İyi günler, iyi bayramlar dilerim.